Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oklava kullanmadan tül gibi incecik açabileceğiniz çıtır çıtır börek hazırlayacağız. Umarım sizler de benimle birlikte bu tarifi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Tarif için uygun bir kasenin içerisine beş su bardağı baklavalık ve böreklik unu alıyorum ve içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra tuz ve unu iyice harmanlıyorum. Tuz ve un iyice karıştıktan sonra içerisine iki su bardağı ılık suyu yavaş yavaş ilave ediyorum. Öncelikle bir su bardağını ilave ettikten sonra ikinci bardağı lütfen sizler de yavaş yavaş ilave ediniz. Evet, ikinci su bardağı suyu da ilave edip ele yapışmayan mantı hamuru kıvamında tok bir hamuru elde ettim. Şimdi bu hamuru tezgahta beş altı dakika kadar yoğuruyorum. Bu etapta hamuru iyi yoğurmanız çok önemli. Eğer hamurunuzu iyi yoğurursanız açmanız oldukça kolay olacaktır. Hamuru yaklaşık beş altı dakika boyunca yoğurduktan sonra üzerine bir poşet kapatıyorum ve mutlaka yarım saat kadar dinlendirip hamurun pürüzsüz güzel bir dokuya gelmesini sağlıyorum. Hamuru iyice dinlendirdikten sonra son hali bu şekilde. Şimdi yedi eşit parçaya ayırıyorum. Parçalara ayırmış olduğum hamurlardan eşit büyüklükte ve ağırlıkta olacak şekilde bezeler oluşturuyorum. Bezeleme işlemi bittikten sonra yüz gram tereyağını sos tavasına alıyorum ve tereyağını erittikten sonra içerisine bir çay bardağı ayçiçek yağı ilave edip yağı süzüyorum ve kaymağından arındırıyorum. Evet, yağ hazır. Yağı bir kenara alıyorum ve bezelemiş olduğum hamurları merdane ile bir tatlı tabağı büyüklüğüne gelene kadar açıyorum. Hamurun dokusunu daha fazla sertleştirmemek için mutlaka açarken az un kullanıyorum. Zaten merdaneye ya da tezgaha yapışmayacağı için çok az kullanmanız yeterli olacaktır.
Hamurların tamamı hazır. Şimdi az önce hazırlamış olduğum yağ ile bir kabın içerisinde tüm hamurları yağlıyorum. Öncelikle kullanacağım kabın içerisine bir miktar yağ döktükten sonra ilk hamuru kabın içerisine alıyorum ve yine üzerini bolca yağ ile yağlayıp tüm hamurlara aynı işlemi yapıyorum. Hamurların tamamına bir de elimle baskı yaptıktan sonra bu işlemi bitiriyorum. Son hamuru da bolca yağ döktükten sonra üzerine bir poşetle kapatıp yaklaşık bir saat kadar dinlendiriyorum. Bir saatin sonunda hamurlar artık açmak için hazır. Bir tanesini hemen tezgaha alıyorum ve kabın içerisindeki tereyağından biraz üstüne döktükten sonra elimle esneterek ve havalandırarak hamuru büyütüyorum. Hamuru her bir köşesinden esneterek büyütebildiğim kadar büyüttüm. İstediğiniz kadar açıp büyütebilirsiniz. Yırtılmalar da olabilir, hiç sorun değil. Açabildiğiniz kadar açın, büyütebildiğiniz kadar büyütün. Evet, hamuru büyük bir şekilde açtım. İncecik oldu gördüğünüz gibi. Şimdi hamur katlayarak böreğe şekil vermeye başlıyorum. Hamuru öncelikle içe doğru bir kat katlıyorum ve kenarındaki kalın bölümleri elimle yırtarak aldıktan sonra iç harcını yerleştiriyorum. İç harcı olarak beyaz peynir ve maydanoz kullandım. Dilerseniz kıyma, patates ya da ıspanak da kullanabilirsiniz. İç harcının hemen ardından videoda da gördüğünüz gibi karşı ucu yine içe doğru katlıyorum. Kalın uçlarını elimle temizledikten sonra yan taraflarını da hafif olacak şekilde içe doğru katlayıp böreği sarmaya başlıyorum. Böreği sararken de çok sıkmamaya ya da gevşek bırakmamaya özen gösteriyorum. Son olarak hamuru esneterek artık böreğe şekil verebilirim. Ben bu şekilde şekil verdim. Sizler dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz.
Evet, ilk hamuru sizlerle birlikte hazırladım. Son hamuru da hızlı bir şekilde sizlerle birlikte hazırladıktan sonra artık böreği pişirmeye başlayabiliriz. Kalın bölümleri yırtarak aldıktan sonra beze oluşturup bunlardan da katmer hazırlayacağım. Kesinlikle hamurları ziyan etmiyoruz. Evet, son böreğimiz de artık hazır. Şeklini verdikten sonra börekleri tepsiye yerleştiriyorum ve içinden tepside kalan, borcamda kalan yağı üzerlerine yediriyorum. Bu esnada fırını yüz seksen derece önceden ısıtmaya başladım. Lütfen fırınınızı önceden ısıtmayı ihmal etmeyin. Evet, kalan yağın tamamını böreklerin üzerine sürdüm. İsterseniz yağ değil de yumurta ya da yumurta yoğurt karışımı da sürebilirsiniz. Artık fırında ısındığına göre orta rafa yerleştirmek üzere börekleri fırına yolluyorum. Ortalama kırk ila kırk beş dakika arasında börekler hazır hale geliyor. Lütfen sizler fırınınızın pişirme süresine göre gözetim altında böreklerinizi pişirmeyi ihmal etmeyin. Börekler gayet güzel bir şekilde kızardı. İçi de kesinlikle çiğ kalmadı. Tıpkı baklavalık bir yufka edasıyla incecik ve çıtır çıtır. Böreğin dışının çıtırlığı kadar içi de baklava yufkası kadar incecik ve kesinlikle börek sert değil. Gerçekten herkesin çok beğendiği, kolaylıkla yapabileceği bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.